Arkadaşlar merhaba. Rütbeli Ali Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi üç. üç gün sonra seçimler var malum. Basında, e, ge-, e, gerekse sosyal medyada seçim güvenliği ile ilgili neler yapılması gerektiğine ilişkin birçok e, haber yer almaktadır. Ben de e, kendi çapımca, kendi alanımda bu konuya katkıda bulunmak istedim. Ee, örneğin hepiniz duymuşsunuzdur. İşte, e, sandıklar kapandığında, s-, oylar sayıldığında ıslak imzalı tutanakların, e, fotoğrafını çekin diyorlar. Hatta fotoğraf da yetmez, videosunu çekin diyorlar. Fakat burada gözden kaçan bir husus var arkadaşlar. E, şimdi çektiğiniz fotoğraflar, siz şimdi telefonunuzu çıkartıp fotoğraf çekerseniz yüzde doksan dokuzunuzun çektiği fotoğrafların formatı JPEG formatında olacak. Böyle çekilen formatların, dijital ortamda, e, çekilen fotoğrafların, e, uzantısı olan, dosya uzantısı olan J P G, E G harfleri, e, var. İşte JPEG formatı en yaygın kullanılan format. Bunun dışında işte bitmap gibi, e, başka bir sürü format var. Şimdi aklıma gelmiyor hepsi. Tabii, e, hukuksal açıdan baktığımızda, e, bütün bu formatların, e, çok da, e, dikkate alınabilir olmadığına inanıyorum. Peki, e, bu formatlar, bu fotoğraflar hukuksal açıdan, e, çok dikkate alınmayacaksa bunca insan niye bunu söylüyor veya biz niye böyle bir fotoğraf çekelim? Olay şu arkadaşlar, e, bütün fotoğrafların üzerinde hani Photoshop dediğimiz, e, programla, gerçi şimdi daha çok, e, program çıktı ama, e, Photoshop olarak kaldı. Yani margarine sana yağı dememiz gibi bir şey bu yani. E, bütün fotoğrafların üzerinde oynanabiliyor, değişiklikler yapılabiliyor. Yani fotoğraf aslından, e, farklı bir şey, e, haline getirilebiliyor. Üzerine ekleme yapılabiliyor veya çıkarta yapıl-, çıkartma yapılabiliyor. E, dolayısıyla, e, ola ki, e, böyle bir şüphe oluştu ve, e, adli merciler veya işte Yüksek Seçim Kurulu, il ilçe seçim kurulları fotoğrafın gerçekliğini kabul etmedi. Ha, çözümsüz müyüz? Çözümü var arkadaşlar. E, RAW formatı diye bir format var. Rize, Adana, Washington, W yani RAW formatı. İngilizce'de RAW, e, ham demek, ham format, işlenmemiş yani ham haliyle. Peki böyle bir format varsa, e, bu daha iyiyse biz neden, e, telefonlarımızda, fot-, dijital fotoğraf makinelerimizde bu formatı kullanmıyoruz? E, adı üstünde arkadaşlar, fotoğraf işlenmemiş olduğu için, e, sensörün aldığı bilginin tamamını hafızada depoluyor. Yani, Işık miktarı, beyaz dengesi, renk derinliği vesaire, odak uzaklığı ıvır zıvır metadata dediğimiz verilerin yanı sıra fotoğrafı oluşturan bir takım ayarları, bir takım değerleri de ham olarak depoluyor. Ham olarak depolanan bir dosya ise bizim cihazlarımızın belleğinde çok fazla yer işgal ediyor. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, mesela siz bir fotoğraf çektiniz e, telefonunuzla, e, yüksek kalitede çektiniz, baktınız işte dört nokta dört e, megabayt dosya boyutu var. Aynı kareyi, aynı fotoğrafı RAW formatında çektiğinizde kırk elli megabayt gibi bir yer işgal edecek. Dolayısıyla e, insanlar RAW formatında çekmeyi tercih etmiyor. E, RAW formatı fotoğrafın ham halidir. Sensörün aldığı ışık, kontrast, beyaz dengesi, renk derinliği vesaire bütün bilgileri e, RAW formatında depolar, dosyalar herhangi bir algoritmayla sıkıştırma işlemi yapılmamıştır. Dolayısıyla hukuksal açıdan e, en geçerli olan formattır. Birçok e, modern e, fotoğraf makinesi ve e, bir takım gelişmiş telefonlar RAW formatında fotoğraf çekebiliyor. Seçimde görev alacak arkadaşlar lütfen e, şimdiden makinelerini, e, telefonlarını bu formata ayarlasınlar. Çektikleri fotoğrafı RAW formatında çeksinler. Tabi dosya boyutu yüksek olacağı için makinenizin hafızasında şimdiden yer açın. Ee, bir takım dosyaları silin. Öncelikle videoları silin. Çünkü en çok yer kaplayan videodur. Videoları, sonra ses dosyalarını, müzik vesaire ses dosyalarını ve sonra da fotoğraf dosyalarını silin. Makinenizin hafızasında yeterince yer açın ki seçim günü geldiğinde e, makinem doldu, hafızası doldu, çekemedim gibi bir aksilikle karşılaşmayın. Bir de işte telefonunuzda veya profesyonel fotoğraf makineniz varsa şurada bende olduğu gibi şöyle bir e, profesyonel fotoğraf makinesi varsa e, bununla da e, RAW formatında çekebiliyorsunuz. E, tabii ki bu e, markadan markaya e, RAW formatının adı da değişiyor. E, bunu videonun e, altına yorum olarak eklerim. E, hangi markada bu formatın adı ne diye. Ama şimdi hızlıca bir defa okuyayım. E, Adobe'de D N G, Canon'da C R V veya C R iki, Casio'da B Y, Epson markasında E R F, Fuji'de R A F, Hasselblad, bu yanılmıyorsam İsveç markası, çok kaliteli bir makinedir. Şu arkamda gördüğünüz fotoğrafta Hasselblad bir makineyle çekilmiştir. Ee, bu fotoğrafı çeken e, değerli üstadım, fotoğraf sanatçısı Adem Sönmez'dir. E, tanımıyor olabilirsiniz. Herkes e, fotoğrafçıları tanıyacak diye bir şey yok. İnternetten bakarsınız fotoğraf sanatçısı Adem Sönmez kimmiş. Çok değerli bir üstattır. bin dokuz yüz doksan üç yılında bana hediye ettiği fotoğraftır. E, panoramik olarak e, Van Gölü'nün yan tarafında, yanılmıyorsam Bitlis hudutları içindeki Nemrut Gölü'nün, Adıyaman'daki Nemrut Dağı değil, e, Van Gölü'nün hemen doğu, düzeltiyorum, batı tarafındaki Nemrut Gölü'nün, Krater Gölü'nün panoramik bir fotoğrafıdır. Hasselblad makineyle çekilmiş. Evet, Hasselblad'da üç F R RAW formatının adı. Kodak'ta D C S, D C R, D R F, K yirmi beş, K D C, T I F. Leaf markasında M O S, Leica markasında RAW, R W L, D N G. Mamiya, gene bu da çok e, kaliteli bir <clears throat> fotoğraf makinesi markasıdır. Mamiya'da M E F, Minolta'da M R V, Nikon'da N E F veya N R V ki e, benim makine Nikon, e, onda da e, ham formatın adı N E F. Biz e, N E F formatında çekiyoruz e, fotoğraflarımızı. Olympus'ta O R F, Panasonic'te RAW veya R W iki, Pentax'ta P T X veya P E F, Phase One e, markasında C A P, T I F, e, E E Q veya E I P, Red markasında R üç D, Samsung'da P E F veya N E F, Sigma'da X üç F, Sony'de A R W, S R F veya S R iki. Evet arkadaşlar, bu e, kısaltmaları e, videonun e, yorumlar kısmına ekleyeceğim. E, oradan bakarsınız veya telefonunuzun e, fotoğraf ayarlarında profesyonel ayarlara girdiğinizde e, ham formatta çekme özelliği yok mu bakarsınız. E, söylediğim gibi eğer ki çektiğiniz fotoğrafın tartışmasız tam güvenli olmasını istiyorsanız lütfen RAW formatında, ham formatta çekin. E, telefonunuzda yoksa şu an e, benim gösterdiğim gibi böyle bir profesyonel fotoğraf makinesi çevrenizde bulabiliyorsanız e, onunla çekin. Peki çektik bu fotoğrafları, işte müdahale oldu, bilmem ne oldu. E, geldiler, çektiğimiz fotoğrafı elimizden aldılar, el koydular vesaire. Arkadaşlar bildiğiniz gibi fot- dijital fotoğraf makineleri fotoğrafları şu boyutta Şu boyutta bakın, avuç içine koyduğum zaman şu boyutta e, S D kart dediğimiz bir karta kaydediyor. S D kart ne demek? Secure Digital Card demek. Güvenli dijital kart demek. Bu karta kaydediyor. E, bu da neresinden baksanız bakın baş parmağımızdan daha kalın e, bir boyutu var. Bunu saklamak da kolay değil. Ama bir kolaylık var. Micro S D kart diye bunun küçükleri yapılmış. Hatta birçok telefonun içine de hafıza kartı olarak konuluyor. Şimdi ben de burada bir micro S D kart kullandım. Aslında şu kartımın içinde şurada bakın şöyle göstereyim. Şuradan bir micro S D kart çıktı bakın. Görüyor musunuz boyutunu? Şunun boyutuna bakın. Diğer parmağımdaki elimde tuttuğumun boyutuna bakın şöyle. Micro S D kart kullandım. Ee, bu micro S D kartı çıkartırsınız. Çektiğiniz fotoğrafları, çektiğiniz fotoğrafları güvenli bir şekilde, e, saklarsınız. Kimseye kaptırmazsınız. Evet, böylece demokrasinin gelişimine, e, adil, eşit, tarafsız bir seçime katkıda bulunursunuz. En güzel, en büyük vatandaşlık hizmetini yapmış olursunuz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.